20 sene daha bu şeye para ödeyecek.
Ama ödemezse ödeyemiyor.
Şirkete. Bunun gibi cumartesi annelerini anayasa dedi ki haklarıdır. Toplantı gösteri yapma, onu uygulamıyorlar.
Tarım olabilir, zeytincilik olabilir. Bütün bunların hesapları yapılmış. Santraller kapatıldığında o bölge insanı rahatlıkla karnını doyurabileceği iş imkanları kurulabilir. Bütün bunların hesapları yapılmış.
Bu araştırmanın yapıldığı zaman Yatağan ve Milas'ta yapıldı bu araştırma. İnsanlar akciğer hastalıklarına şey yaptılar. Hava. Şimdi bunun sağlık maliyeti oradaki işçiler kapatılsa, oradaki işçilere ödenecek sağlık maliyeti, tamam sen ödemiyorsun, hiçbirimiz ödemiyoruz ama sağlık maliyeti şeyden fazla. Oradaki işçilerin aylık hiçbir şey yapmasalar, otursalar evlerinde maaş ödense, sağlık santralleri kapatılırsa maruz kaldıkları sağlık harcaması, sağlık sorunları nedeniyle yapılan harcamayı maaşlarını evde oturdukları halde ödemeye yeter.
Kalktık meclise gittik. O meclistekiler bizi kağıt üzerinde yaşamayan varlıklar olarak görüyorlar. O yüzden çok kolay imza atıyorlar. Orada toplu halde köylüleri görünce önce toplantıyı küçük salondan büyük salona aldılar. Köylü girmesin dediler. Ama sonra direnemediler. Köylülerin temsilcileri komisyona girdi ve o zeytin yasasını geri çekmek zorunda kaldılar. Biz kararlılıkla durursak bize karşı ne yapabilirler?
Peki
Başardı. Akbelen köylüsü.
tamam, zeytinlerin bir taraftan, peki zeytinlerin bir taraftan bir tarafa taşınmasını engelledi.
İkiz köylüler başardı bunu.
Yani böyle bir yasaya şey yaptı. Peki oradaki çalışmalar oldu mu?
Zeytinler hala dokunulamadı. Zeytinlik hala korunuyor. Ha yarın ne olur? Karşı sesimizi çıkarmazsak, hani vazgeçersek, ya bunlar zaten bizi dinlemiyor derlerse, işte gelirler evimizin içine de bir incir ağacını dikerler.
Evimiz, memleketin ocağını bir acı işte evimizde.
Hikaye bu.
Mutlak.
Zenginlerden yana, şirketlerden yana ne yapabiliriz ya?
Valla resmi kaynaklarda resmi değil ama söylenti olarak oklu koyu oklu koyu.
Elimizden gelen bir şey olsa yapalım, hep beraber yapalım.
Hukuk tanımayan bir iktidar ne zaman Anayasa Mahkemesi'ni işine gelse mahkeme kararı, işine gelmedi mi tanımıyor.
İşte karşısında olunca geri çekmek zorunda.
Böyle bizim termik santrale ihtiyacımız yok. Bunu Avrupalı dünya 40 sene önce terk etmiş. Ben 82-80 yılında Muğla'da okuyordum. O Muğla stadının altındaki mahallelerin hepsi Polonyalı mahallesiydi. Daha yeni kurulma aşamasındaydı. O stadın altında bütün mahalle Polonyalı mahalle. Hep bütün işçileri, mühendislerinden tut işçisine kadar onlar kurdular. Avrupalı bunu 40 sene önce bırakmış. Bize enkazını satıyor bir sene. Ya rüzgar enerjisinden bir şey var.
Bizim ülkemizde bütün yaz güneş var, rüzgar var. Buna gitmek daha ucuz. Doğayı kirletmeden ama zihniyet yok. İlle birilerine para kazandırılacak.
Şimdi biraz.